Şimdi Rüya evde lav var. Rüzgar lavdasın. Çabuk yukarı, çabuk yukarı, çabuk yukarı. Şimdi yukarı kaldır ayakları. Dur, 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 dur. Kural ne biliyor musun? Halıda lav yok. Yerde lav var. Aa, ben lavdayım. Hemen halıya geçtim.
Nerede?
Aynen anneciğim. Laminatlarda.
Yastığı buraya atsak.
Evet.
Atabiliriz.
Lav onu yakar yakar, çabuk gel. Onun üstüne çıktığın anda hemen atlaman lazım üzerinden. Şimdi benim canım öbür odaya gitmek istiyor. Oyun odasına gideceğiz birlikte ama yerlerde lav var. O yüzden yastıklarla hızlıca koşarak gideceğiz, tamam mı? Koy bakalım onu. Rüzgar bizimle gelecek misin? Tamam, biz gidiyoruz. Yerde lav var. Dur bakalım. Ha, oraya koy şimdi. Öbür tarafa koyalım bir tane de kapıyı açayım. Ha, bir tane daha şuraya at. Geçebilirsin o zaman. Hah, tamam. Hızlı ol. Onları eritmeden lav geçmen lazım. Evet, evet, evet. Hah, dikkat et, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Şimdi buradan. Ne oldu?
Burada yastık yok.
Buradan düz devam edebiliriz. Geri geliriz. Buradan atlayabilecek misin?
Ben atlarım.
Geril geril geril. Bir, iki. Vay! Lava basıyordun neredeyse. Buradan atlayabilir misin peki oraya? Oo! Gel bakalım. Beklediğimden daha iyi bir atlayıcı. Burası çok uzun. Burada mesafe var. Ne yapacağız? Atlayabilir misin? Dur dur dur. Vallahi atladı be, helal olsun sana, yastık getirmeyecektim. Dur ben de atlayayım. Bir. Ay ben atlayamayacağım galiba. Rüya bana çok uzak görünüyor. Baksanıza. Ben bu kadar zıplayamam. Rüya geri git. Geri git. Ben gerçekten hazır hissetmiyorum kendimi. Rüzgar ben atlayamayacağım galiba.
Anne yastığımı yere at.
Efendim? Hayır anneciğim. Bunu yapamam. Senin kafanı koyduğun yastığı yere koyamam. Üstüne de basamam. Çekil, atlayacağım. Geliyorum. Hazır mısın? Bir. Hazır mısın Rüzgar? Atlıyorum. İki. Ay ben yapamayacağım galiba. Burası baksanız arkadaşlar, sizce atlayabilir miyim? Atlayamaz mıyım? Şu anda hemen ama hemen yorumlarda yazın. Like'ınızı atın. Rüzgar atlayabilir miyim sence?
Hadi yapabilirsin.
Atlayayım mı? Yapar mıyım Rüya? Gazlasana beni biraz ya. Geliyorum. Bir.
Koş.
İki. Atlıyorum. Aa, atladım, atladım, atladım. Rüya çak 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 atladım, ben de atladım. Burası da çok uzun, ne yapacağız?
Anne.
Atlayabilir misin? Hop! Rüya lava bastın, kaybettin. Buradan ben de atlayamam ama. Denesem mi ya da? Ya çok da güzel gidiyorduk. Son dakikada şurada kaybettin ya. Kazansaydın da bir şey verecektim sana.
Ne?
Kinder sürpriz yumurta. Kinder sürpriz yumurta. Neyse olsun, bir daha deneriz o zaman. Buradan oraya geçiş yapalım mı? Hadi bakalım. Biz yeniden başlıyoruz yerde lav vara. Rüzgar çok... Ya Rüzgar hiç oynamıyorsun bizimle. Rüya bu yine olmadı. Buraya bir şey bulman lazım. Bir şey atmalısın yere. Burası olmuyor.
Tepsi.
Arkadaşlar tepsi mi? Tepsi erir olmaz. Yastık koyacaksın. Karşıya git, yastık getir, öyle başla. Arkadaşlar Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı
Unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.